Ben seni seviyorum Selma. Sen olmayacağım. Ama seni hiç unutmayacağım. Koklaşmanız bittiyse geç. İkimiz de koklayacaklar yoksa hapiste. Şimdi mi aklına geldi lan benim ne istediğim? Aldın kızı gittin. Sordun mu bana?
Her şey seninle alakalı değil, tamam mı? Senden başkaları da var bu dünyada. Bir dön bak etrafına ya, bir dön. Aranıza mı gireceğim?
Niye yaptın? Niye yaptın? Ne yaptın? Allah belanı versin Ramiz! Allah kahretsin sizi! Ramiz! Ne yaptınız?
Hah dayı. Bak bu dediğim iş. Gelmiş zamanı. Çok büyük iş dayı. Bak dinle bir. Dayı.
Silah işi dayı. Sansar yapıyor yıllardır. Karışanı yaşatmıyor. Ama sen yaparsın dayı. Sen büyüksün dayı. Dayı. Dinliyor musun dayı?
Lan ne lan dayı dayı? Büyükmüşüm. Ben de insanım lan! Bir rahat bırakın beni, ben de insanım.
Ramiz!
Ne var? Söylesene ne oldu? Lan dilimi yuttun, konuşsana.
Gidiyorum ben. Bırakıyorum. Bitti.
Nasıl gidiyormuş? Nereye gidiyormuş?
Ne bileyim ben anlamadım. Duydu mu yoksa bizi?
Kenan ne oluyor?
Bir şey desene çocuk, ne oldu? Sen. Ulan ben de. Senin başının altından çıktı değil mi? Gelmeyecek. Defol git yeter!
Ben çağırdım.
Da niye?
Çünkü sıkıldım. Gazinoyu yıktın başıma gittin. Çalış çalış bana göre değil. O kadar.
Duydunuz Ramiz Bey. İstemiyor sizi. Kardeşimi götürüyorum buradan.
Nereye götürürsen götür. Değiştiremezsin. Çocuk artık benim de kardeşim. Kenan böyle gitmek olmaz. Neler yaptım lan ben senin için? Bir şey de!
Dememek için gidiyorum ya.
Yapma. Belki de budur doğrusu. Bu işin sonu fena Ramiz. Vermiş işte kararını. Daha kötü olmadan bırak gitsin.
Aşıkmış Selma'ya. Seviyorum dedi. Ama abi dedim ben ona. Abi dedim ben ona ya. Abi dedim ben ona. Abi dedim ben ya.